Evet, buyurun.
Kenan Bey burada mı?
Burada. Siz içeri geçin, ben haber vereyim.
Haber var.
Evet.
O ihaleye girmeyeceksin.
Sana mı soracağım?
Rakibini tanıyorsun. O işi yar etmezler sana.
O işi bana yar etmezlerse ben de bu dünyayı yar etmem onlara. Çekin gidin lan şimdi.
Biz senin aklını başına getirmesini biliriz.
Çek git dedim lan!
Sen bilirsin. Hı hı. Baş üstüne abi, beklemedeyiz. Kenan Bey'in hesabını kesiyoruz. Hazır ol. Bu dünkü herif değil miydi ofisteki?
Evet abi. Kenan'ı daha önce indirecekken de bu şerefsiz araya girmişti.
Bu sefer de ayağımıza dolanmasın mı?
Dolanırsa onun da icabına bakarız.
Anladım, tamam. Ben bir süre İstanbul'da olacağım. Ne kadar kalacağım belli değil. Sen bütün toplantıları her ihtimale karşı önümüzdeki haftaya at.
Beyler, burada beklemeniz yasak. Tamam.
Tamam.
Kenan Bey, apartmanın önünde bir araba var. İçindekiler apartmanı izliyorlar.
Nerede?
Vallahi şüpheli bir halleri var. Dün bir araya gelen adamlara benzettim ama yine de kesin konuşmayayım.
Ben bir şey göremiyorum.
Belki de izlediğimi anladılar. Biraz uzaklaşmış olabilirler.
Çıktılar.
Abi kadın geçti öne.
Bekle.
Abi kızına sarılıyor. Kızını mı öldürsek acaba? Ölmüşten beter ederiz adamı. Bir şey söyle abi, indireyim mi? Abi kız tam hedefte. Vurayım mı?
Boş ver. Bize Kenan'ı indirmemiz emredildi. Bence bekle.